Tamam, bu şarkıyı artık öğrendim. Söyleyebileyim. Bir gün ben ata binmiştim. Baba çok güzel gidiyordum. O anda karşıma bir çocuk çıktı. Her şeyi mahvetti. Ne yapıyorsun ya? Ah, çok güzel şarkı ya. Gideyim de arkadaşlarıma söyleyeyim.
İmdat!
Ne oluyor?
İmdat!
Ne oluyor? Ne oluyor ya?
İmdat!
Ne oluyor?
<chuckles> Bir tane canavar.
Aleyna'nın sesi bu. Aleyna'nın sesi.
Canavar.
Heh, hemen gitmem lazım. Aleyna, ne oluyor ya?
İmdat!
Ne oluyor?
<chuckles> Ece kurtar beni.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
<chuckles> Ya Ece, oyun oynuyorduk ya Bilge ile.
Ne yapıyorsun? Stop!
Canavarcılık oynuyorduk. Bilge canavar olmuştu.
Ya bu nasıl oyun? Tövbe tövbe ya.
<chuckles>
Bütün mahalle sizin sesinizi duydu ya.
<chuckles> Ama Ece ne yapayım, biz Bilge ile canavarcılık Aa, şimdi sana saldırıyor.
<laughs> Bir de kapınız da açık ya.
Saldır Bilge. <chuckles>
Allah Allah. Neyse hadi gelin bütün arkadaşları çağıralım. Bugün çok güzel bir şey yapmayı düşünüyorum.
Tamam.
Hemen şöyle kat 9'a gidelim.
Ece bizim bölgedeyken Irmak'ı da çağırsaydın ya, bak ne yapıyorsun diyordu.
Irmak mı? Ha.
Sesimi duyunca o da gelmiş. Bak Irmak'ın evi burası.
Aa, merhaba Irmak. Merhaba Irmak. Ha, Irmak, sen geçen gün oyuncağını bizim evde unutmuştun. Getireyim dedim. Al arkadaşım.
Ay ne kadar tatlıca bir davranış.
Ha.
Irmak al arkadaşım şeyini. Şimdi nereye gidiyoruz?
Ha, hadi gelin. Şimdi kat 5'e gidiyoruz. Bakın burada kim varmış?
Tamam.
Selen.
Aha.
Aa! Niye suratımı atıyorsun ya?
Ay ben de geldim. Ne oldu?
Niye suratımı atıyorsun ya? Kafam ezildi ya.
<chuckles> Ama Selen emzikini de çıkarmış. Aa Ece, bu hafta meslek seçme haftasıydı.
He.
Bebişler olarak meslek seçecektik.
Evet.
Ay ben unutmuşum.
Selen, şöyle yapsak olur mu? Ben şimdi benim tatlış mı tatlış mikrofonumla şarkı söyleyeyim. Sen de beni çek, olur mu? Hadi.
Ece sen meslek şeyinde şarkıcı mı olmak istiyorsun?
He.
Neden mikrofonun var?
Evet. Şarkıcı olmak istiyorum. Şimdi şarkı söyleyeceğim.
Peki Selen ne olacak?
Galiba fotoğrafçı olacak.
Sorsan ona ne olacakmış kamerayla.
Elinde kamera var.
<chuckles> Ama
Sen fotoğrafçı mı olacaksın? Ben videocu olacağım.
ben videocu olacak.
Ha.
Aa, şey de olabilirsin, gazeteci de olabilirsin.
Video çekeceğim.
Gazeteci de olabilirsin.
Evet.
Irmak.
Veya böyle çok güzel fotoğraflar çekip Pinterest'te de yayınlayabilirsin. Çok like alırsın.
Ece sen şarkını söylerken biz Irmak'la gidip mesleklerimizi alıp gelelim, tamam mı?
Tamam.
Irmak gel, mesleklerimizi alalım.
Tamam. Söylüyorum Selen. Son 2, 3, 4. Bir gün ben ata binmiştim. Hoppa çok güzel gidiyordum. O anda karşıma bir çocuk çıktı. Her şeyi mahvetti. Ne yapıyorsun?
Ece ben geldim.
Ah, o ne ya?
İşte benim mesleğim.
Aleyna niye annenin deterjanını aldın?
Deterjan. <chuckles>
Deterjan diye bir meslek yok ki.
Hayır, ben temizlikçi olacağım. Temizlik yapmayı çok seviyorum çünkü temizlikçi olmak istiyorum.
Arkadaşlar tam da aklıma bir şey geldi.
<chuckles>
Bakın şöyle yapabiliriz. Şimdi Selen'in elinde kamera var. Yani bizim mahallemizden birisinin kamerası var. Gidip de Selen'in bütün videolarını ortak bebek apartmanında böyle bebek apartmanı diye bir kanal açalım. Sonra Selen'in çektiği tüm videoları Oraya yükleyelim. Bence çok beğeni alırız.
Aa, çok güzel olur. Evet.
Tamam.
Irmak, sen hangi mesleki olacaksın?
Selen sen kanalı aç. Heh, böyle.
<laughs> Ya Ece, Ece.
Aa, bu ne?
Baksana.
Cupcake.
Cupcake. Aa, galiba.
Sen büyüyünce cupcake dükkanı mı açmak istiyorsun Irmak?
Aa, gerçekten çok güzel bir meslek seçmişsin.
Evet diyor.
Bilge de büyüyünce canavar olmak istiyormuş çünkü balta alıyor eline.
<laughs> Selen kanalı açtın mı?
<laughs> En güzel meslek canavarlık.
Kanalı açtın mı?
Aha. Açtın mı kanalını?
Açtım diyor.
Tamam ama sen kameranı asla elinden bırakma, tamam mı?
Evet.
Sen kameramansın. Ece hadi gidelim, daha bir sürü arkadaşlara soracağız.
Hadi gidelim. Karşıda Şevval varmış.
Allah.
Onu boş verin ya. <laughs> Şaka yaptım.
Ay. Canım arkadaşımı niye boş verelim?
Şevval.
Kapıyı çaldık.
Ay ya sen niye kapıma vuruyorsun ya?
Ana! <laughs> Kapıyı suratına açtı.
Allah Allah.
Heyo diyor. Ana hello.
Merhaba. Şevval, senin mesleğin ne?
Ece, Şevval'in poposuna baksana, poposuna. Şevval bir gitsene.
Babası çok komik.
Bezin çok komik duruyor.
<laughs> Aa, Şevval sen buraya oyuncak almışsın ve fotoğraf koymuşsun.
<laughs> Anne.
Sen yoksa oyuncakçılık ve dansçılık mı istiyorsun?
Aa, evet dans diyor. Ana dans yapıyor. Dansçı olmak istiyormuş.
Şevval, biz ne yaptık biliyor musun? Selen, ben ve bütün bebek apartmanına beraber bir kanal açtık. O kanalda bizim videolarımız oluyor. Sen de o kanala böyle senin jimnastik videolarını yayınlasana.
Dans videolarını koyalım mı? Ne dersin? İster misin?
Olur diyor. Olur diyor.
Olur diyor. Çok iyi.
Tamam. Hadi gelin o zaman öbür arkadaşları da çağıralım.
Tamam.
Selen.
Tamam. Selen nerede kaldın?
Selen. Hadi gel arkadaşım.
Gelsene.
Heh.
Gel. Ama Şevval sen de gel.
Aa, şey yapmış.
Geç kalmayın, gelin.
Kanalımızın adını yazmış.
Bakayım kanalımızın adını ne diye yazmış?
Bebek apartmanı diye yazmış. Çok güzel ve bizim fotoğraflarımızı koymuş canım arkadaşım.
Tamam.
Hemen şöyle 4.
Aa, çok iyi.
kata gidelim.
Dördüncü kata gidelim.
Heh, burada kim varmış? Nazo ile Elisa.
Ana Elisa.
Elisa. Ding dong.
Ay çok tatlı. Ana Elisa büyüyünce anne olmak istiyor galiba.
Aha.
Bebeği var. Elisa.
Oyuncakçı olacağım diyor Aleyna ya.
Oyuncakçı. Anladım. Ben de bebekini alınca anne olmak istiyor zannettim.
Heh.
Çünkü annelik de çok güzel bir meslek.
Biz çok güzel. Biz çok güzel. Biz çok güzel. Arkadaşlarız. Bebek apartmanındayız.
Yaşasın, yaşasın. Elisa neden bizi evine davet etmiyorsun? Kapının önünde konuşuyoruz. Ayıp değil mi?
Hı? Hı?
Ama ya Elisa'nın tulumuna bakın.
Bakayım.
Şevval'in totosu gözüküyor.
Çok güzel.
Baksana bezine bak. <laughs> Ama aha, ooo.
<laughs> Şevval'in tatlısı gözüküyor. Oo.
Her yere oyuncaklar koymuş.
Bir de siz benim evimi görün.
Oo.
Heh.
Ya senin evinde de mi var?
<laughs>
Çok güzel oyuncaklar var mı?
Nasıl? Nasıl? Nasıl?
Nasıl?
Aa!
Ah, suratımızı açtı.
Ya kafama niye atıyorsun? Aa!
Ana.
Galiba Noza büyüyünce teknolojik aletleriyle ilgilenmek istiyor.
Nasıl?
Çünkü daha şimdi bu yaştan iPad olmuş.
Evet Nazo, sen ne olmak istiyorsun? YouTuber olacağım diyor.
YouTuber.
Ana.
YouTuber olacağım diyor.
Tabii ki de YouTuber olabilirsin. Hatta orada yeni kanal açacağız ya, Arıgiller Bebekler diye.
Evet.
Orada sen YouTuber koyarsın.
Arıgili apartmandaki bebekleri.
Aa, Nazo yapsın o zaman. Değil mi?
Evet, Nazo YouTube için de iyi.
Baksın videoları yüklesin.
Selen çeksin.
Hı.
Ha, Selen gel bizim bir fotoğraflarımızı. Seni de çekeyim ben. Çek bizi.
Çek bakalım. Çek.
Fotoğraflarımızı çek.
Nazo gel. Nazo gel. Hepiniz gelin arkadaşlar.
Arkadaşlar ama bence aşağıdakileri de çağıralım. Onların da fotoğrafları olsun.
O zaman çeke çeke gidelim. Çeke çeke gidelim.
Evet evet.
Cheese diyelim. Allah, şimdi kaçıncı kata gidiyoruz?
Heh. Şimdi üçüncü kata galiba.
Hemen basayım.
Evet.
Aa.
Heh.
Tamam, üçüncü kata gidelim.
Burada şey varmış.
Arkadaşlar üçüncü kat.
Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong.
Kimin evi varmış orada?
Heh. Burada adı neydi senin arkadaşım? Adı neydi?
Senin adın neydi? Adın neydi?
Adı ne? Bilindi.
Rüya.
Adın Rüya.
Seyhan. Rüya, Rüya bu Rüya değil mi? Sen Rüya mısın?
Evet evet.
Yeni taşındı ya, karıştırıyoruz.
Sen Rüya. Sen yoksa doktor mu olmak istiyorsun?
Rüyaymış evet. Aa, ilk defa doktor olmak isteyen biri. Elindeki ne Rüya? Evet diyor. Aa Rüya, muhteşem bir meslek seçmişsin.
Elinde de şeyi varmış. Muhteşem. Ha, haydi beni durdurun.
Ece bir dakika. Bir gelsene Ece.
Kafanı ezeceğim Kemal'in. Efendim?
Ece ben Rüya'nın doktor olup olamayacağını denemek istiyorum.
Efendim? Rüya.
O yüzden şimdi sen hasta olacaksın. Gel buraya. Gel gel gel.
Hayır sen olacaksın. Ben iğneden korkuyorum.
Tamam.
Aleyna olacak. Bana ne?
Tamam, ben geldim. Şimdi gel bakalım Rüya. Ben hasta oldum. Ece siz de bakın bakayım Rüya güzel doktorluk yapabiliyor mu? <laughs> Şimdi doktor abla, ben hasta oldum. Beni iyileştirir misin? Diyeceğim ben ona.
Arkadaşlar Selen'in önünden çekilin. Bu çok izlenir bence. Ha, tamam.
Tamam. Tamam. Bakayım doktor bana bakabiliyor mu? Ağzını aç diyor.
Doktor çabuk onu iyileştir. Yoksa sıkarım bak.
Yuh yuh Ece ya. Yuhannes ya. Daha açayım mı? Ay çok ağzıma çabuk sokuyor. <laughs> Bir de buladı. <laughs>
<laughs>
Bence Rüya güzel bir doktor olur. Değil mi?
Bence de.
Bence de. Ne oldu?
Hemen gidiyorum.
Ama bakın.
Kat 2.
Hadi 2 numara ikinci kata gidelim.
Kat 2'de Ayaz ve Buğlem var. Ayaz!
Ama ilaç mı verdin?
Ayaz!
İlaç verdi bana Rüya. İlaç verdi.
Ayaz!
Yaşasın.
Selamünaleyküm Ayaz. Ne yapıyorsun sen, büyüyünce ne olmak istiyorsun? Polis olacakmış galiba.
Ne olacaksın büyüyünce?
Elinde silah gördüm. Aynı benim gibi.
Aa.
<laughs> Ay.
Ama.
Wow! Dolaba girin dolaba. Dolaba koşun.
Aa.
Ayaz, Ayaz bir doktor.
Efe Ayaz sen büyüyünce ne olacaksın? Bence elinde silah yok ki Ece. Elinde PlayStation konsol kolu var. Baksana.
Ya ben az önce silah gördüm.
Dolaba girin dolaba.
Aa, PlayStation.
He.
Aa, yemekte Orçun mu var?
Ama Efe de. Orçun buzdolabının içinde ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Tamirci mi olacaksın yoksa büyüyünce?
Bence Orçun
Allah'ım yarabbim ya.
büyüyünce dolaptaki tavuk olur.
Ne oluyor?
Bence de.
Sıkıştım.
Orçun sen ne olacaksın ki
Ya
Ben
büyüyünce ya?
hadi ya.
Anlamadık biz.
büyüyünce ne olacağım biliyor musunuz?
Heh.
Ne?
Araba tamircisi.
Ama o zaman eline
Çok güzel meslek.
<laughs>
araba alsana. Allah Allah.
Aa, benim yeteneğim var arkadaşlar.
Alamamış.
Bakın paten sürüp takla atabiliyorum.
Neymiş? Bakayım. Ama Ece hani sen ya şarkıcı olacaktın ya. Şimdi de dansçı mı oldun?
Ya benim her şey yeteneğim var Aleyna.
Patenci.
Bak bak Selen çek çek bak geliyorum.
Evet. Ha? Oo, güzel. Tamam.
Aa, bu çok izlenecek.
Ece.
Çok izlenecek.
Tamam.
Efendim.
Çok güzel. Şimdi karşıdaki arkadaşımıza gidelim. Bu kimdi? Bu kimdi?
Hadi.
Bu kim?
Aa, yukarıyı unuttum.
Adem. Kim unuttu?
Direkt aşağı indim. Yukarıyı unuttum ya.
Evet.
Buğlem. Buğlem.
Buğlem.
Nasılsın?
Buğlem.
Senin yeteneğin ne Buğlem?
Benim benim.
Ana. Buğlem. Hangi mesleği olmak istiyorsun Buğlem?
Kapıyor.
Büyüyünce?
Galiba voleybolcu olmak istiyor.
Düş düş düş. Hadi kapıya kafayla
Voleybol topu var.
Ana.
vuruyorum. Kapıya kafayla vuruyorum.
Bakayım. Voleybol diyor. Evet. Voleybol. Buğlem evinin kapısını açsana.
Voleybolu ben de çok severim. Ha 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 ha.
Evinin kapısını aç. Evinde voleybol oynayalım. Bakalım voleybol oynayabilecek misin?
Bakayım bakayım.
Arkadaşlar açın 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 açın. Açmıyor kapıyı. Açsana Buğlem. Buğlem kapıyı açsana.
Buğlem'in evi müsait değildir belki arkadaşlar.
Aç.
Girmeye zorlamayalım.
Aa, olabilir.
Hadi Aden'i de çağıralım.
Tamam.
Aden! Aden!
Ben gidiyorum. Ana nerede Adem?
Aden ne yapıyorsun? Aa, makyaj yapıyor.
Adem. Ha.
Demek ki Aden büyüyünce kıyafet olacak.
Adem yürümeye başlamış. Ne zaman öğrendin yürümeyi?
Ne? Ne zaman yürümeyi öğrendin?
Oo.
Ben de öğrenmek istiyorum. Bana öğretir misin?
Adem bir yürü bakayım nasıl yürünüyor. Bir yürüsene. Ay çok merak ettim. Onu. Aa çok güzel yürüyor. Annem öğretti diyor. Aa çok şanslı Ece. Duydun mu?
Evet. Heh, Alo anne, bana bak.
Ya.
Bugün işten geldikten sonra bana acil yürümeyi öğretiyor. Şu kızarım bak sana.
Aa, ben de anneme söyleyeceğim. Ya Aden.
Aa, sen peki kuaför mü olacaksın?
O ne ya?
Çok güzel makyaj yapıyorsun.
Aa evet, bence de. Gerçekten de çok güzel bir meslek seçmişsin. Ama arkada var diye bir ses geliyor. O ne ya?
<chuckles>
Siz ne yapıyorsunuz burada arkadaşlar? Ne yapıyorsun? Evet.
Ya Ayaz'ı korkutmaya çalışıyorum.
<laughs> Ama hiç korkunç değilsin.
Arkadaşlar hadi gelin çıkalım şu apartmandan. Gına geldi artık içeride böyle küçük küçük. He?
Ya.
He?
Ama hani senin evine bakacaktık. Senin evinde bir sürü bir şeyler vardı.
Ay.
Evet var ama bakmanızı istemiyorum yoksa çalarsınız.
Oo. Ben hiç de çalmam. Baktım işte sen yokken senin evine girdim ben.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
<laughs>
Woohoo!
Hırsızlar sizi.
Çalmadık çalmadık.
<laughs>
Ay çok güzel ya. Ne güzel oynuyorlar. Ay uykum geldi gene.
Dur şuna binelim.
Ay.
Ya, kay.
Bir şey diyeceğim Ece.
Efendim.
Şimdi biz mesleklerimizi aldık ya.
Şimdi bekleyin.
Şehire gidip herkes mesleğine göre bir şey yapsa. Hı? Mesleklerimizin olduğu yere gidelim mi?
Ya ama benim mesleğime göre şey yok ki. Şarkıcı salonu yok.
Buluruz buluruz buluruz, merak etme. Gidelim mi bir şeyler? Hadi bulduğumuzu koyalım. Gidelim.
Belki olabilir. Neyse olsun hadi tamam gidelim.
Gel gidelim. Ay, çok eğlenceli olacak ya.
Ben acaba böyle güzel hareketler yaparak paten mesleğimi yapsam yoksa bir gün ben atabilmiştim şarkıcı mı olsam?
Bilmiyorum ki hangisini olmak istersen.
Bir gün ben ata binmiştim.
Ya scooter'ı nereden buldunuz ya?
Hatta çok da gidiyordum.
Ben de ondan bulacağım. Bir dakika.
He?
Vehicle'larda mı var scooter?
Pıtik pıtik pıtik.
Scooter, scooter, scooter.
Heh, Selen, Selen sen de bizim bindiğimiz bu şeyin üstüne
Nerede?
Aha.
binsene böyle pıtik pıtik pıtik. Ah!
Aa dur. Şuna binelim.
Nerede aşkım? Bakayım. Ha, işini Bilge bana
Ah!
Nerede o Tesla?
gösteriyor.
Pıtik
Aha Tesla burada.
Ha?
pıtik pıtik.
Geliyorum, geliyorum.
Selen bizi çekmeyi unutma. Pıtik pıtik pıtik.
Ana!
Ya.
Buğlem parti veriyormuş. Ana, mesleklerden sonra Buğlem'in partisine gidelim, olur mu?
Tamam tamam. Pıtik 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 pıtik
Tamam. Şimdi merkezde bakalım kimlerin mesleği var.
Küçük olacağım küçük.
Ece koş. Pıtık pıtık koşuyoruz.
pıtik pıtik. Hemen şöyle kaykayıma bineyim. Oh. Woohoo!
Yürüyemiyorum ama kaykaya binebiliyorum. Çok güzel. <laughs> Aha. Bakayım burada ne var?
Woohoo!
Burada kahveci var.
Aleyna bana bak.
Ha.
Bana bak.
Irmak.
Bir şey diyeceğim.
Irmak.
Tesla buldum. Tesla buldum arkadaşlar.
Anne nerede?
Woohoo!
Koşun. Efe Tesla bulmuş.
Arkanızda bakın yeşil araba. Yeşil araba geliyorum. Bakın arkada yeşil araba.
Aa, Aleyna bak. Selin'in de benim gibi böyle pateni var.
Ya. Bu ne hız?
Aa gerçekten mi?
300 basıyor.
Çok güzel.
Evet.
Ben de kaykaya bindim. Ya Irmak'ın meslekini bulmuştum. Bak Irmak'ın mesleki burada. Ece.
Evet.
Bak şu kafede çalışabilirsin Irmak. Senin meslekine Uygun bir yer burası.
Arkanızdayım, bakın arkanızdayım.
Heh. Aa!
Bakın.
<laughs> Nereden buldun onu? Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Ya bu ne?
Çocuk Tesla'sı.
Nereden buldunuz? Ayaz, bir zıplar
Nereden buldun?
Ya bizim şey var ya apartman.
mısın?
Onun altındaki parkta buldum.
Nereye yazdın?
He.
Ben de istiyorum. Nereye yazacağız? Ben de yazayım. Nereye yazıyoruz?
Arabalara bas, arabalarda var.
Tamam.
Yaz.
Arabalar.
Ay bana.
Arabalar. Bakacağım hepsine. Ben de bakayım.
Ama bir boy daha büyük olmanız gerekiyor.
Ha, tamam. Bir boy büyümemiz lazım. Şuna bineyim. Belki bu olur.
Ben bunu istiyorum.
Ama buna binemiyorum. Bir boy büyüyeceğim ben şimdi. Şimdi avatara gireceğim. Çünkü benim zaten büyüme yaşım geldi. Küçük çocuk. Heh.
Aa!
Ya Bilge benimkini kaptı. <laughs> Bilge benimkini kaptı. Gülüyor. <laughs> Bilge bak burada burada.
Ya Selen, bana çarpmamaya şey yap.
Arabalara tıklayacaksın orada. Bak.
Ben daha yeni yeni sürmeyi öğreniyorum. Aa, iş kontrolden çıktı. Ya bu niye bu kadar yavaş gidiyor ya?
<laughs>
Ben bunu istemiyorum. Bu çok yavaş.
Ece bak Ece'yi eziyorum. Ece bana bak Ece.
Aa!
<laughs>
Kafam! Ay kafam!
Şimdi de Ayaz'ı ezeceğim.
Aa!
Çekil lan ayağımın altından. Bak şimdi bak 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 bak.
Arkadaşlar hadi gelin. Biz bizim şeylerimizi alalım şuradan.
Ece bak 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 bak. Ayaz'ı ezdim Ece.
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceli. Ece sana vereyim mi bunu?
Ne yapıyorsun Aleyna? Yok. Ben de ondan alayım.
Kafam ezildi.
Arkadaşlar Selen, Şevval, sonra adını saymadım diye Iymak.
Herkesi ezersin. Çok güzel. E'ye bas, E'ye bas. Heh, ıyma.
Iymak. Sen de bundan al. Buğlem, Aden.
Evet. Arabalara tıklayın alırsınız. Arabalara tıklayın. Allah.
Ezeceğim sizi.
Yarış yapalım mı? Yarış yapalım mı bunlarla?
Tamam yapalım.
Hadi gelin.
Dur şöyle.
Şekil Şevval.
Durun şu yola şöyle dizilelim. Ha, eve kadar yarış tamam mı? Şuraya dizileceğiz.
Tamam.
Hayda dur şurada olmam lazım.
Gelin. Ha? Dizilin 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 dizilin. Oo. Aferin Bilge. Ay çok güzel oldu. Dizilin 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 dizilin. Öbür yola da dizilebilirsiniz.
<laughs>
Dizilin dizilin dizilin. Ha?
Şevval, hile yapma.
Aa!
Önden başlıyorsun.
Nerede? Başlamadı ki. Hani? Aa, öne geçmiş. Hileci. Hileci seni.
Hileci, hileci, hileci.
Ayaz tamamen üstüme çıktı, beni bırakmıyor.
Tamam Ece hadi 3, 2, 1'de başlayalım.
3, 2, 1.
<laughs> Çok yavaş gidiyor bu araba. <laughs> Al ezeceğim seni Bilge. Çekil önümden Bilge. <laughs> Önce ben kazanacağım.
<laughs> Şevval'in kapatıyorum.
Ay Allah yarabbim.
<laughs> Ben de birisini de kapatıyorum.
Ben de Bilge'nin önünü kapatacağım. Aha. Şevval araya giremedi. <laughs> Bilge'yle şey oldular.
Arkadaşlar bu akülü araba gibi ya.
Ben kazanıyorum. Ben kazanıyorum. Ben Yahoo!
Ben de ikinciyim. Yaşasın.
Gir gir, tekrar girebilirsin. Bilge oyundan düşmüş. Gel tekrar gir. Ece toparlanalım mı?
Yahoo! Olur.
Toparlanalım mı? Hadi bakalım.
Toparlanalım.
Arkadaşlar toparlanın.
Bu arada ben de yürümeyi öğrendim. Seren, biz videoyu bitirirken yanımızda dur ve bizi çekmeyi unutma.
Tamam.
YouTube'a yükleriz. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun.
Tamam. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bilge geliyor.
Bütün arkadaşlar sizler de gelin.
Bir dakika dur. Tamam.
Ayaz, abi hadi giyin.
<laughs> Gelin gelin, Bilge de geldi.
Orçun.
Oyçun gel.
Arkadaşlar yanıma Orçun geçsin ya da Bilge geçsin. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Bye bye.
Hoşçakalın.